PlayStation 1 versiyonu çok tatlış. Böyle oyun koymuş ol içine. C C C C C. Hadi girelim başlayalım oyuna. Sesini mecburen kapattım çünkü müziğini kısamıyorum. PlayStation 1 versiyonunu oynayacağım. Arcade'de de var ama baktım. Şeyi çok kötü. Görüntüleri çok kötü arcade. Tekken 1, 2, 3'ün bence kötü görüntüleri arcade'deki. Bir de Tekken Tag var arcade'de, o da kötü. Ama PlayStation 2'de var Tekken Tag, o muhteşem. Evet hadi bakalım. Şeyi yok zaten, senaryosu yok Tekken 1'in. Arcade'e gireyim. Şu kimmiş? Yoshimitsu. Evet, Power. Power. Oyun üste kayma, alta kayma yok. İlk başta şeymiş Tekken biraz. Abi şu oyunun sesini kısayım. Aşırı bir müzik var. Böyle tuhaf Resident Evil korku müziği gibi bir şey var. Oo, bu hareket ta birden beri mi var? Yalnız nedense zor yapıyor. Heh, böyle işte. Yeme hareketi var mı? Heh, güzel. Ama şey yani. Koşmuyor, koşma yok. Biraz ilkel bir Tekkenmiş ama ilk Tekken gene 3 boyutlu bir oyun olarak güzel yani. 2 boyutlu oynanışa sahip ama grafikleri 3 boyutlu. Harekette nedense biraz zor yapıyor ya. O neymiş ya, takla atıp tekme mi? Yoshimitsu Power'a karşı öyle. Bu böyle miymiş la Yoshimitsu içinde? Vay be, maka be.
Niye yapamıyorum ben Paul'un hareketlerini ya? İlginç. Çıçmık. O nasıl iş lan? D-pad'le daha iyi yapıyorum bu hareketi. O nasıl oluyorsa. Bundan daha kolay yapıyorum bak. Bak. He, <laughs> bunu yapabiliyorum. Analogla yapamıyorum nedense. Ya ilk oyun için aslında güzel ya grafikler. Çünkü o yıllarda hiç Virtua Fighter mı var acaba 3 boyutlu? 3 boyutlu oyun diye bir şey yok neredeyse. Aa, bu yana kaydı. Başka bir düğme mi acaba, ben mi beceremiyorum? Belki iki düğmeye basmak filandır. Oğlum dur dur. Beygir. Aa, yakalama varmış. Gel abla. Gel bakayım. Ha. Hop bidi. Terbiyesiz ya. Ben niye dövün oraya? Bırak oğlum. Oha. Al işte. Böyle şişersin terbiyesiz. Oh. Fiji mi? Altta Fiji yazıyor. Şezvah. Galiba bölümün yerini yazıyor. Hangi maptayız? Neredeyiz? Haritayı. Oh love. Martial law. Martial law yani martial law. Baya gideri var oyun aslında ya. Perfect aldım.
O King. King George Island. King George Island. Island diye okunuyor değil mi? Şey demek. Kral George Adası. Ya. Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. King sen bizi mahvettin ya. Ayıp sana ya. Terbiyesiz King. Sana bir sileme koyacağım ve bakayım işte böyle. Zaten bu özel bir hareket. Bunu iki tane falan yapsa ölüyor zaten çoğu. Stage 5. Ah. Venezia. Venice mi bu? Al öyle. Al öyle. Heh. Ne? Oğlum arka plana çok alakasız saçma sapan abuk sabuk müzikler koymuşlar ya. Harita nereyse o ülkenin müziğini mi koymaya çalışmışlar? Böyle klasik müzik tarzı sakin şeyler var. İyi ki size sesli müziği dinletmiyorum gerçekten ya, hiç alakasız şeyler. Tekken 3'te onu iyi, iyi başarmışlar ya. Tekken 3'te çok hareketli tekno müzikler vardı. Ya dövüş oynarken böyle seni gevşetecek, sakinleştirecek müzik dinlemezsin herhalde. Sanat müzikleri koymuş oluyor arka plana. Abi hoplaya zıplaya bizi perişan ettin. Perişanlık. Yani bu gerçekten de yazıklar olsun sana ya. Ayıp sana ya. Oo Nina. Nina böyleymiş ilk oyunda. Maga. Anasını satayım, Nina'nın sağ bacağı takma gibi duruyor aynı. Takma ayak gibi. Karı bu arada gerçekten yalın ayak gelmiş. Cıbıldak ayakla gelmiş. Hay ben senin. Başı kabak, yalın ayak bir karı tarafından biz dayak yedik yani. <laughs> Gel bakayım. Gel. Bak öyle değil işte, öyle bir tane vururum yarısı giden enerjim falan, o iş öyle değil. O iş öyle bak. Dur sana öyle atayım, dur dur. Heh, ya. <clears throat> Karı perfect kaldı la. O Paul komalık oldu.
O senin. Ya. Oğlum bu round alacak la bu. Terbiyesiz. Ma suyunmasın pardon. Şimdi bir de buna üçgene basılı tutalım, ne yapacak? Aynı hareketi yaptı. Değişik hareket yapma yok mu? Bunda 3'te mi çıkıyor? Oha ayı. Kuma. Gel ayıya bak la. Ayı nasıl yapmışsınız? Yapmasaymışsınız böyle yapacağınıza. Ya terbiyesiz. Oturmuş yerde rahat rahat ben dövüyorum. Terbiyesiz. Maga. Adam bizi perişan etti ya. Genel olsun ya. Püh. Bırak oraya. Maga bırak bırak. Adam yerdeyken bile vuruyorsun ya. Adam her yerde vuruyor. Terbiyesiz öküz gibi adamsın ya. Ayıp sana ya. Heh, böyle. Oğlum bir dur la. Terbiyesiz ayı. Öküz. Heh. Al. Ya oğlum bir dur, bir dur, elin ayağın bir dursun. Bak bak bak. Heh, böyle de dövdük işte bunu. Aa bir round daha var öyle.
O bu adam bitirdi ya oyunu direkt. Ne hayvanmışsın oğlum ya. Öyle bir dayak yedi ki Paul yerden kalkamıyor. Herif pepe kaldı. Daha sonra ayı. Terbiyesiz herif. Hı? Öküz ol öküz. E bu koşabiliyor. Ben niye koşamıyorum? Acaba bir düğmeye falan bas tutacağım koşup gitmek için. Yuvarlığa bas tutalım. Bu oyunda yok mu o özellik? Hep aynı şey yapıyorlar. Yok. Öbür oyunlarda icat etmişler onu. Oh. Hacım işime. Oğlum bırak. Ya döveceğim ha seni dur. Trollüdür. Oğlum tekken bir çok zormuş ya. Evde tekken hep tekken oynardık eskiden. Şimdi yani yardımcı akıl verecek, taktik verecek adam lazım ya. Evde tekken oynadığımız bir oyun da alt üstü bu. Ama ne kadar zormuş kendi içinde yani. <sighs> Ya he öyle he. Hay sıçmak ya. Ya buruk. Gene biz yere serdi ya. He, Japon işin müzik çalıyorlar arka planda. Ülkeye göre bir o ülkenin klasik müziğinden, rahatlatıcı müziğinden falan koymuşlar. Dayak yerken jetonların giderken rahatla falan gibisinden yani. Rahat rahat jeton at. Ya abi bir dur ya. Gene dayak manyağı olduk aga.
Bunlar bir şeye mi basıp koşuyor? Ben niye koşamıyorum? Ön ön yapıyorum, koşamıyorum. Oğlum bu round benim işte. Bir vuruşu kalmış alt üstü. Gel. Adam bizi bitirdi ya. Bro. Senin ben. Oğlum çok zormuş la Tekken 1. Neyse. Böyle bir şeymiş öyle. İşte başka bir şey yok gerçi, baktım ama ben. İşte bir arcade modu var. Tamam. Sanki normal senaryo modu varmış gibi arcade demişler işte. Ha, iki play mode. Test mode. Bunlar ne? Girmiyor çünkü ikinci kol takılı. Tek kol takılı diye tek kolu anca sadece şu çalışıyor. Tamam. 1900 kaç? 95 Çin'miş efendim bu. Tekken 1 böyle bir şey. Arcade'de de var. Ateş sonları için olan versiyon da var. Bu PlayStation 1. Ama arcade'in grafikleri kötü yani. Hatta ben denedim biraz hepsinde. Tekken 1, 2, 3 hem arcade'de var. Hem PlayStation'da var. Belki başka konsollarda da vardır. Dur öyle film gösterme, kafamızı karıştırma. Hem arcade'de hem de PlayStation 1'de var. 1, 2, 3. Ama hepsinin de lan dur film gösterme. Ama hepsinin de şey yani. Bunda sanki 60 FPS'nin hafif altına düşüyor. Çok nadir 52-53 FPS'ye bazen düşebiliyor. PlayStation 1'in yapısı gereği herhalde. Ama şeyde Arcade'de 60'ın hiç altına düşmüyor. Arcade'de daha kötü bir grafik. Tekken 1, 2, 3 için konuşuyorum. Daha kötü bir grafik ama şeyde PlayStation 1'de NTSC Japon versiyonu falansa 60 FPS'nin nadiren arada bir 57-58 FPS'ye falan düşme oluyor. Fark bu ama arada muazzam bir grafik farkı var. Bir de Avrupa'da Avrupa Tekken 3'üne rastladım. Avrupa versiyonu yani PAL 50 FPS ve aşırı kasıyor. Yani o konsollara bozuk oyun çıkartma hastalıkları aslında varmış. Ta o zamanlar varmış.
Kasıyor abi, 50 FPS'de oyun kasıyor ve adamlar 50 yapmışlar oyunu. Bok gibi olmuş <laughs> PAL versiyonu. NTSC ya da Japon versiyonu olması lazım. Düzgün 60 FPS çalışması için. Onlar öyle bir şey vardı. NTSC ile Japon da galiba NTSC. NTSC şeydi. 60 FPS televizyonlar için ayarlı. Herhalde o bölge komple televizyonlar 60 Hz, 60 ekran yenileme hızı 60 herhalde ama daha düşük bir bant genişliği falan filan. Daha düşük bir grafik gösterebiliyor televizyon. PAL versiyon Avrupa'da herhalde o zamanlar o tüplü televizyonlar 50 Hz ama biraz daha o 50, o aradaki o 10 Hz'in yerine bant genişliği daha yüksek verebiliyor galiba. PAL versiyonlar sanki bir tık daha grafiği iyiymiş gibi filmlerde de şeylerde de her zaman o oyunlarda da öyleydi eskiden. Sanki PAL azıcık daha görüntüsü iyiymiş de NTSC hızlıymış gibi geliyordu o zamanlar. Bir de tabi buna uyumlu değil. Mesela televizyon PAL'sa NTSC film takardık eskiden VCD'ye. Renkler menkler karman çorman olur, birbirine girirdi. Bir tuhaf olurdu. Bunlarda da var o dümenler işte. Sanırım mesela işte şeyin Tekken 3'ün gelmiş geçmiş en kötüsü PAL PlayStation 1 versiyonudur herhalde. Evet böyle farklılıklar var. İşte dediğim gibi en hızlı çalışan Tekken 1, 2, 3 hepsi de arcade'di. Onlarda gıdım şaşma yok. Sanırım onun donanımı CD'den veriyi okumak falan olmadığı için donanımı esas böyle onlar doğuştan o cihazlar SSD gibi kartuş sistemi falan o arcade oyun makinelerinin içine koydukları cihazlar. İşte Sega'nın, Capcom'un bilmem neyin onlar da konsol gibiymiş. JAMMA diye bir arayüzle bağlanıyorlar arcade makinelerde makinelere. Ama o JAMMA o platformun adı değilmiş. O bağlantı türü, ben JAMMA diyordum onlara. Onlar da kendi içinde kartuşları varmış. Nintendo 64'ün falan kartuşlarına benzer şekilde. Onlar da kartuşlu gitmişler. Ve kartuşlu yine her türlü daha üstün oluyor bakın CD'ye, DVD. Evet neyse. Tekken'ler böyle. Bundan başladık. Devamını getireceğim. İşte bir de Tekken Tag var. Tekken Tag'da çok bunlarla aynı grafikte. Tekken 3'le bu kadar şey değil de şeyde Arcade'deki Tekken 3'ün grafiğiyle yapmışlar. Arcade'de oyunun fıstık gibi görüntülü bir hali var orada PlayStation 2'de. Hani PlayStation 2'deki halini tabii ki sizin için oynayacağım. Arcade'de Tekken'ler iyi değil. PlayStation 1 ve 2'de daha iyiler. Evet hadi bakalım Tekken 2'de görüşürüz.